Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir sizden gelen oyun önerileri videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sistemi biliyorsunuz arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar bu sistemi kısaca hemen anlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir çarkımız var arkadaşlar. Çarkın içerisinde oyunlar var arkadaşlar. Sizden gelen oyunlar, yani yorumlarda yazılan oyunları çarkımıza ekliyoruz arkadaşlar. Ve sonra çarkımızı çekiyoruz. Hangi oyun çıkarsa çat diye oynuyor abiniz arkadaşlar. Tabi oyunların hiçbirini bilmiyorum neredeyse arkadaşlar. O yüzden de sıfırdan oynamış oluyoruz. Baştan başlıyoruz. Yani biz de oyunları öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Kısaca anlattım ve şimdi hemen çark sistemime geçeceğim arkadaşlar. Bu videoya sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da sizden oyun önerileri bekliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, let's go diyelim ve başlayalım bakalım. İlk turda kim çıkacak merakla bekliyorum arkadaşlar. Böyle çark sistemini de seviyorum arkadaşlar. Hemen böyle karıştırıyorum çarkımızı. Çarkımızda yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Kendi kendine ilk başta dönüyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Zaten ellerimi de havaya kaldıracağım. Spin tuşuna basıyoruz. Bastım. Ellerimi havaya kaldırdım. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Kendi kendine duracak çark ve sıradaki arkadaşımız kim olacak ve hangi oyunu oynayacağız hemen bakıyoruz. Craft Rice How Tavuk diye bir arkadaşımız Craft Rice'i önermiş. İlk oyunumuz Craft Rice olacak arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Umarım güzel bir oyundur arkadaşlar. Bir de şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki Craft Rice tabii ki mobil bir oyunsa oynayabiliriz. P C oyunuysa oynayamayız arkadaşlar. Çünkü onu indirmemiz çok uzun sürecek. O yüzden de mobil oyunsa girebiliyoruz. Onu da size birazdan göstereceğim. Zaten daha indirmedim oyunu arkadaşlar. Hide dedik ve kapattık arkadaşlar. Ve sıradaki arkadaşımız, bugün yine üç tane çekiliş yapacağım. Birinci çekilişimizi yaptık. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım spin tuşuna basıyorum. Ellerimiz havada. Diğer arkadaşımız kim olacak arkadaşlar? Bekliyoruz. Şimdi sıradaki arkadaşımız ne önermiş bize? Geliyor bakalım. O da Roblox'ta Scan demiş. Titan Kamera Upgraded kardeşimiz Roblox'ta Scan diye bir oyun varmış. Onu oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, hide dedik. Bakalım tekrardan bir shuffle çektik arkadaşlar ve üçüncü oyunu çekiyoruz. Bakalım üçüncü oyun ne olacak? Haydi bakalım, eller havada arkadaşlar. Şimdi geliyor, kim geliyor ve sıradaki arkadaşımız ne önermiş, hemen onu da oynayacağız. Angry Birds iki. Biliyorsunuz ki geçenlerde çekmiştik videosunu. Kratos C R elli yedi kardeşimiz önermiş Angry Birds iki. Üçüncü oyunumuzda Angry Birds iki olacak arkadaşlar. Şimdi bunları da size gösterdiğime göre hemen şimdi ilk oyunumla başlamak istiyorum arkadaşlar. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, maalesef ki Craft Rise oyununu bulamadım. Yani mobilde yok. Minecraft tarzı bir oyunmuş. Yani onu indirmeniz gerekiyor. Biraz baştan başlamamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar şu an o oyunu oynamayacağım. Bilginiz olsun. Mobil oyun demiştim zaten arkadaşlar. Mobil olsaydı hemen indirip oynardık.
Üye olmak gerekiyor. Bir şeyler bir şeyler biraz baktım. Belki oynayabiliriz diye ama maalesef ki fazla vaktimizi alacak. O yüzden de kardeşimiz kusura bakmasın, en azından çarkta çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar mobil oyunları tercih ediyorum. Şimdi tekrardan bir çark çevireceğim arkadaşlar. Bakalım onun yerine hangi oyunu oynayacağız. Şimdi hemen tekrardan karıştırıyorum arkadaşlar ve spin tuşuna basıyorum. Eller havada. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Haydi bakalım hangi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Let's go, let's go diyoruz ve oyunumuzun ismi Roblox Arcane Odyssey Atom Bebek. Arkadaşlar Roblox'a girebiliriz. Roblox bizde yüklü. Orada Arcane Odyssey'i oynayabiliriz. Haydi bakalım şimdi let's go. Evet arkadaşlar oyunumuzu başlatıyoruz. Bakalım boş diyor. Bakalım şimdi hemen buradan başlayacağız arkadaşlar. Oluştur diyeceğiz ve oyunumuza bakalım güzel şekilde başlamak istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım let's go. İlk başta karakterimizi arkadaşlar güzel bir şekillendirmemiz gerekiyor. Burasını hızlı bir şekilde geçmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki değiştireceğim arkadaşlar. Birinci saç biraz kendi saç stilimizde benzetmek istiyoruz arkadaşlar. Var mı bizim saç stilimizden bir tane güzel bir şekilde arkadaşlar onu kullanalım. Bakalım şimdi arkadaşlar hemen aşağı doğru iniyorum. Güzel saç stilleri bakmak istiyorum. Hızlıca hemen bunu yapacağım. Sonra bir an önce arkadaşlar oyuna başlamak istiyorum. Aha güzel, tamam, bana biraz benziyor sanki. Devam edelim arkadaşlar. Oo çok güzel, gördüğünüz gibi saçı da benim gibi oldu. Hadi bakalım şimdi siyah renkte mi kalsın, böyle biraz kahve. Oo çok sarı oldu bu ya. Kahverengimsi yok mu arkadaşlar, böyle çok kırmızı oldu bu da. Tamam ya, böyle biraz siyah kalsın arkadaşlar. Böyle devam edelim. Şöyle yüz kılı varmış arkadaşlar. Bıyık. <laughs> Bıyık yakışır mı bize arkadaşlar? Bizim de bıyığımız var ama tam bizim istediğimiz gibi değil sanki. Böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir şey yapabiliriz. Gerçekten fena da durmadı. Bıyık da yapıştıralım isterseniz arkadaşlar. Yok ya, normal düz şekilde girelim arkadaşlar oyuna. Bıyık sakal yapmayalım. Gözlerimiz yeşil mi? Hayır, gözlerimizi siyah yapalım şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar. Gözlerimizi değiştirebilir miyiz bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Oo bir sürü göz çeşitleri var arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz burada. Tam ben standart olarak seçeceğim şimdi. Dediğim gibi ağız da var. Ağzımız böyle <laughs> güzel. Böyle gülelim ya. Gülelim yok ya. Normal bir şekilde. Sonuçta savaşa gireceğiz arkadaşlar. Bakın çok fazla gülümsemeyelim. Yoksa bize gülerler. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şekilde. Aa, tamam burası güzel. Böyle hafif gülümseyerek arkadaşlar oyuna devam edebiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım pantolon rengi tamam siyah, hepsi siyah. Ben de siyahı çok seviyorum zaten. Hemen sonraki diyeceğim arkadaşlar. Böyle kalsın, siyah olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bir büyü seç diyor arkadaşlar. Oydo bakalım arkadaşlar. Burada bir sürü büyüler var. Asit var, kül var, kristal, dünya, patlama, ateş, cam. Arkadaşlar hangisi seçmemiz gerekiyor? Burada buz var, ışık var, yıldırım var arkadaşlar. Bir sürü büyüler var. Oydo burada daha çok devam ediyor. Magma var, metal var arkadaşlar. Su, su büyüsü varmış. Güzel su büyüsü seçebiliriz. Rüzgar varmış, ahşap, Kar. Hangisini seçmemiz gerekiyor? Çok fazla arada kaldım. Ama şu an ben su büyüsüne daha yakınım arkadaşlar. Böyle bir su büyüsü seçsek ne olur acaba? Bilmiyorum. Tabii ki bunu siz yorumlarda bana bahsederek arkadaşlar beni yönlendirebilirsiniz. Ben şimdi su büyüsüne başlamak istiyorum arkadaşlar. Sonraki diyeceğim hemen arkadaşlar. Bakalım oyuna devam edeceğiz. Oyun bizi başlatacak. Bakalım nasıl olacak. First name diyor. İsmini istiyor. Abone diyelim ve arkadaşlar soy ismimizde oyun olacak tabii ki. Abone oyun olarak kaydedeceğiz. Başlangıç diyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. Oyunumuz başlasın arkadaşlar. Bakın çok merak ediyorum nasıl bir oyunmuş. Haydi bakalım arkadaşlar, başlasın. Traveling to the Bronze Sea, yani bizi Bronze Sea'de gezintiye çıkıyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hikayeli arkadaşlar bir tane oyun karşımızda. Şimdi hep birlikte merak ediyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Oyun yüklensin. Haydi bakalım, let's go. İşte arkadaşlar yavaştan yavaştan oyunumuz yükleniyor. Bakalım gökyüzünden aşağıya doğru güzel bir manzarayla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bizim adamımız nerede? Aga be, burada gördüğünüz gibi suda bir şeyler olmuş muhtemelen. Karaya vurmuşuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hikayeli bir oyun arkadaşlar. Uyandırmaya çalışacağız şimdi. Ha? Uyan uyan uyan, basılı tutmamız gerekiyormuş, yani tıklamamız gerekiyormuş. Ve şimdi karakterimizi uyandırıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Hiçbir fikrimiz yok arkadaşımız. Üstümüz paramparça olmuş arkadaşlar. Where am I diyor, ben neredeyim, nasılım bilmiyoruz arkadaşlar. Burada hemen Hindistan cevizi buldum arkadaşlar. Lazım olur. <laughs> Hindistan cevizinden zarar gelmez arkadaşlar. Hindistan cevizi güzeldir. Ben de severim Hindistan cevizi. Bakalım nereye gideceğiz biz ya? Bakalım şurada sudan çıkmışık. Gerçekten sudan çıkmış balığa dönmüşük. Sandık var arkadaşlar burada. Sandığı da hemen buradan bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Böyle facecam'imi de yukarı alacağım. Siz de görün bakalım neler çıkıyor. Şöyle oynasak bence iyi. Biraz küçültelim. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Böyle devam ki. Bakalım şimdi yolumuzu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Siz bu oyunu oynadınız mı hiç? Yorumlarda yazın. Biraz hikayeli bir oyuna benziyor. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum şu an. Öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım yapraklar içinde kayboluyoruz arkadaşlar. Oydo. Bakalım arkadaşlar, gerçekten manzara çok güzel. on numara beş yıldız. Yerlerde bir şeyler var arkadaşlar. Yine Hindistan cevizi mi var arkadaşlar? Hindistan cevizlerini toplayalım ya. Gerçekten Hindistan cevizleri ihtiyacımız olacak. Bakalım ileriki zamanda suyunu içeriz, yemek yeriz, karnımızı doyururuz arkadaşlar. Yalnız bir adada kalmışım burada. Hiç kimse yok. Neredesiniz? Hiç kimse yok mu? Selamünaleyküm. Hadi bakalım. Oh, birisi var. Birisi var şu an arkadaşlar. Morden diye birisi sonunda uyandın diyor. Birkaç gündür yoktun diyor. Yani kaybetmiştin kendini diyor. Neler oldu diye sorabiliriz. What happened diyebiliriz. Sen kimsin diyebiliriz. Hem Türkçe <laughs> Hem de İngilizce. Gördüğünüz gibi tam olarak çeviri olmamış. Biz neredeyiz de olabilir. Ne olmuş bakalım. Önce onu öğrenelim arkadaşlar. Şimdi tabii ki ne olduğunu bilmiyoruz. You don't remember. Hatırlamıyor musun diyor. Trucker'ı öldürmüşler. Biraz okuyacağım şimdi size anlatacağım arkadaşlar. Burasını hızlı geçmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Trucker diye bir arkadaşımızı öldürmüşler. Tam biz kaçarken arkadaşlar ondan sonra onu taşımamız gerekiyormuş. Onun bedenini gemiye koymuşuk, yani botumuza koymuşuk. Ondan sonra arkadaşımız da burada herhalde mezarını mı kasmış, ne yapmış bilmiyorum. <laughs> Arkadaşımızı sen gömdün mü diyor. I don't remember anything. Hiçbir şey hatırlamıyorum diyor. Escape from where? Nereden kaçtık biz ya? Önemli olan o arkadaşlar. I don't know what the place is called diyor. Bakalım şimdi hemen okuyacağım size. Sonra açıklamasını yapacağım. Morden arkadaşımızı tam olarak bilmiyor nereden kaçtığımızı arkadaşlar. <laughs> Anyway diyor. Boş ver diyor. Nereden kaçtığımızı sen devam et diyor arkadaşım benim. Bu dünyada diyor bir şeyler yapacağız diyor. Robots, you can take one of the robots. Yani bir tane bot alabilirsin diyor. Bana herhalde bir tane bot verdi arkadaşlar. Onunla ben herhalde denizlere açılacağım. Yağdıracağız arkadaşlar. Bakalım şimdi where should I go? Nereye gitmem lazım diyeceğim arkadaşlar. What will you do? Ne yapmamız gerekiyor? Kimi bulmamız gerekiyor diye bir sorular var. Biz nereye gideceğiz arkadaşlar? I don't know. You are hungry, aren't you? Diyor ki sen aç değil misin diyor. Açsan diyor. <laughs> Ben çok açım diyor. Maybe you should go to Red Wake. Red Wake'e doğru yol al diyor. Bakalım arkadaşlar Red Wake neresiymiş? Orada bakacağız arkadaşlar. Red Wake'e ulaştığımızda arkadaşlar oyun devam edecek muhtemelen arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar devam edelim ve Morden arkadaşımıza görüşürüz dedik ve çıktık oradan arkadaşlar. Bakalım Dog Robot gördünüz mü arkadaşlar? Yani bir tane bot aldık biz. Bakalım şuradan da güzel bir şekilde bize bir şeyler anlatıyor. Bizim bir tane arkadaşlar silahımız varmış. Yani buradan seçebiliyormuşuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçak var elimde. İşte bu mükemmel bir bıçak. Aldık elimize arkadaşlar. Buradan hemen öldürebiliriz arkadaşlar. Buradan o kesebiliriz. Bakalım arkadaşlar devam edelim. Bakalım bize neler sunacak arkadaşlar bu aşağıdaki bilgiler. Sprinting diyor. Yani C T R ile sprinting yapabiliyormuşuk arkadaşlar. Hızlı koşabiliyormuşuk. Bunu da biliyoruz. Bakalım şimdi devam. Aa, sprint yaparken de zıplayamıyormuşuk mu arkadaşlar? Onu da öğrenmiş olduk. Zıplayıyormuşuk. Ve you can press T diyor. Yani T'ye basarak yüksek zıplayabiliyormuşuk. Oo, çok güzel bu ya. Böyle hoppa. Oo, çok güzel arkadaşlar. Aha, gideceğimiz yerde belli arkadaşlar. Balina mı o? Arkadaşlar kocaman bir balina vardı. Gördünüz mü? Burada kocaman bir köpek balığı mı balina mı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben burada biraz oyunu öğrenmeye çalışacağım. Climbing yani tırmanmak diyor arkadaşlar. Space twice diyor. İki defa space'e basınca tırmanabiliyormuşuk arkadaşlar. Bakalım. Aha. İşte bu be. <laughs> Burayı çıkalım arkadaşlar. Hop. İşte bu be. Buradan da çok güzel bir bakış atabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Başka bize bilgi verecek mi? İşte siz de bu bilgilere sahip olun kardeşlerim. Ben bu esnada zaten biraz coconut toplayacağım. Yani Hindistan cevizi toplayacağım. You found a fruit diyor. Yani bir tane diyor meyve buldum diyor. This can be selected and eat to again hungry. Yani bunu yiyebilirmiş arkadaşlar. Bakalım nasıl yiyoruz?
Aa, çok güzel yedik gördüğünüz gibi. Aa, kokonat elimizde. Bakalım bir şey daha almıştık. Bu ne? Yosun mu aldık elimize? Bunu da yiyebiliyoruz mu arkadaşlar? <laughs> Zehirlenmeyelim. Ultimiz var herhalde. Bu ultiyi de ne yapabiliriz? İşte bak, bu su almıştık arkadaşlar. Suyu ultimizi de kullanabiliriz. İşte bakın böyle su ultiyle de çok güzel düşmanlar da öldürebiliriz. İşte bu mükemmel arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, devam edelim. Burada açlık seviyem var zaten arkadaşlar. Bakalım burada sadece yumruk yumrukla da öldürebilirim arkadaşlar. Tabii ki biz bıçağı seçelim arkadaşlar. Şimdi alt tuşuna basınca arkadaşlar fareyi sabitleyebilmişik. Daha kolay olur herhalde. Şimdi gemiler de var arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz gibi ben daha çok başındayım olayın arkadaşlar. O yüzden de dikkatli olmam lazım. Gece de yola çıkmak istemiyorum. Aha, altın mı buldum yerde? Oo, istiridye buldum, içinden altın çıktı. Burada biraz loot yapmak istiyorum arkadaşlar. Sonra yola koyulacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunumuza devam edeceğiz. Gece çıkmasak mı yola ya? Acaba gece mi çıksak arkadaşlar? Bakalım şimdi burayı bir yerleştirelim. Burayı gördüğünüz gibi bastık arkadaşlar. Şimdi hemen içine atladım. Komutuma bastım. Tabii ki hemen küreklerimi çektim ve gidiyoruz arkadaşlar. Gece mece ben yola çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Ben şimdi yönümü bulmam lazım. Aha. Bir tane burada gemi geldi arkadaşlar. İyi ki kaçmışık buradan ya. <laughs> Yoksa bizi bu gemi paramparça ederdi arkadaşlar. Bakalım yönümüz neredeydi ya? Bu bize az önce gösteriyordu. Bronz Denizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bronz Deniz'e geldik. Gemiler de etrafımıza var. Umarım bana saldırmazlar arkadaşlar. Ben şimdi hemen o yöne doğru gidiyorum. Burada muhtemelen başka arkadaşlarımız var. Gemiler almışlar. Kendilerini güçlendirmişler. Bakalım oyun nasıl arkadaşlar? Bu oyunda da başarılı olabilecek miyiz? Hemen tabii ki devam ediyorum. Açlık seviyem iyi şu an. Şu an yola koyuldum. Gece mece demeden arkadaşlar güzel bir şekilde ilerliyoruz. Aman ha, köpek balığı falan çıkmasın. Çıkarsa yanarız arkadaşlar. Çıkarsa çok kötü olur. Haydi devam ki ediyoruz. Şimdi hemen gördüğünüz gibi şuradaki mavi işarete gidiyoruz arkadaşlar. Haydi let's go, devam edelim arkadaşlar. Bu yolculuk biraz uzun sürecek muhtemelen. O yüzden de burasını biraz hızlandırabiliriz arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar, az kaldı gördüğünüz gibi burada o taşların ardından içerilerinden geçiyoruz arkadaşlar. Yanlarında kocaman kocaman taşlar vardı ve onları da geçiyoruz. Çok şükür bir şey olmadı, köpek balığı falan çıkmadı. Balina malina beni yemedi. Arkamda bir tane korsan gemisi var herhalde. Şu an yaklaşıyoruz gördüğünüz gibi gideceğimiz yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane yer var. Hemen burayı park edeceğim arkadaşlar. Güzel bir yere park etmek istiyorum. Işıklar da açıldı. Mükemmel, şöyle bir güzel bir yere park edelim. Ve şimdi Kızıl Uyanış'a gelelim arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacağız arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Haydi bakalım, yerimizi bulduk. Mükemmel. Şöyle güzel bir yere park edeceğim arkadaşlar. Hemen buradan sonra kaçması belki kolay olsun diye arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ha? Bu ne?
Astrid, Astrid arkadaşımız varmış burada ya. Orada kaçıyor bir yerlerden. Bu ne? Not varmış, bir tane not okuduk. Bakalım şunlara devam edelim bakalım. Bize ipucu vermeye devam ediyor. Astrid'le bir konuşalım. Ya kötü olması İngilizce, bunu Türkçe çevirsemişler çok güzel olacakmış. Bakalım ne diyormuş? What are you doing here? Ne işin var burada diyor bize. Saklanan arkadaşımız. Çok güzel bir zaman değil diyor. Red Wake'e gelmek için diyor. Yani Red Wake'de kasabanın ismi. Buraya gelmemi söylediler diyor. Bakalım onu işaretleyelim. Diyelim bakalım ona. O da bize bir şeyler versin, ipucu versin arkadaşlar. Şimdi bakalım Astrid bize neler söyledi arkadaşlar. Bu Astrid arkadaşımız korsanlardan kaçıyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pirat sesi diyor ve korsanlardan kaçıyorum diyor. Biz de onlardan korkuyoruz diyebiliriz ya da biz sana yardım edebiliriz deriz. Tabii ki biz yardım edeceğiz arkadaşlar. Eğer ki senin diyor çok fazla gücün varsa diyor, tabii ki bana yardım edebilirsin diyor. Ben de güç yok ama deneyebilirim. Bakalım ona yardım etmeye çalışalım arkadaşlar. Gerçekten bana yardım etmek ister misin diye söyledi. Bakalım tabii ki yardım edeceğiz arkadaşlar. Neden kaçıyor ki bu kardeşimiz? Biz de tabii ki gücümüzü göstereceğiz. Korsanları arkadaşlar öldüreceğiz. Çok fazla risk etme diyor. Ben kendime bakarım kardeşim, sıkıntı yok. Bizde bıçak var ya, bıçakla saplarız. Ultimiz var. Ultimizi de öldürebiliriz. Bakalım kimler gelsin bize karşımıza. Aha, yeni bir yer çıktı arkadaşlar. Gitmemiz gereken yer. Hop, bu ne? Korsan. O gel, korsan geldi arkadaşlar. Oo, gördüğünüz gibi direkt fight'e başladık. Gel bakalım şurayı korsan, seni böyle bir keselim arkadaşım. Gel böyle hoppa. Benim böyle zıplama gücüm de vardı. Ha? <laughs> Onda varmış. Ben zıpladım zannettim arkadaşım. Aa, havada da güzel şekilde hareket edebiliyormuşuk arkadaşlar. Ay, su attı beni. <laughs> Bu kötü oldu arkadaşlar. Suya atmasaydı beni çok iyi olacaktı. Nasıl tırmanıyorduk? Böyle iki defa basıp tırmanıyorduk arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop, aşağı düştü arkadaşlar. Korsan beni suda kesmeye çalışıyor şu an. Evet arkadaşlar, bir suya düştük ama sonunda bir şekilde çıktık. <laughs> Biraz zorlandım arkadaşlar. Gerçekten neymiş bu ya? Gel bakalım şurayı. Aa, çok sinir etti beni şu an bu arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu bu adam. Gel bakalım şöyle burayı güzel bir şekilde suyla boğacağım seni arkadaşım. Ultimi atacağım sana. Gel şuraya. Güzel bir şekilde vurduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Onu ıslıyorum. Hayır, suya düşmek istemiyorum. Sakın beni suya düşürme. Ya ben şu bıçağı çekeyim arkadaşlar. Bıçakla işimiz olacak bizim. Bir tane daha korsan geldi arkadaşlar. Oo be, öldürmemiz lazım şunları. Kes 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 kes. Burayı hemen vurmamız gerekiyor. Kaç tane korsan geliyor ya bize? <laughs> Arkadaşlar bakalım şimdi başarabilir miyiz? Yine çene korsanı geldi. Haydi bakalım öldür şunu. Vur vur vur. Bayağı bir fight olacak herhalde burada arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bir tanesi öldürsek rahatlayacağız. Çok kötü birisi bu. Vur. İşte bu be, mükemmel. Bir tanesini öldürdük. Çok güzel arkadaşlar. Güzel. Bakalım arkadaşlar, burada da bize bilgiler vermeye devam ediyor. Hadi bakalım, let's go, köprüden geçelim bakalım şimdi. Şurada bir korsan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geliyor. Aa.
Arkadaşlar her yerde korsan var. Çok güzel bir kutu gördüm orada. Parıl parıl patlıyor. Oga be, çok fazla geldiler arkadaşlar. Üçünde de baş edebilir miyim bilmiyorum. Hemen buradan suyu alacağım. Su ultimi almak istiyorum. Aha güzel. Güzel öldürdüm bir tanesini arkadaşlar. Böyle su ultimle atmak istiyorum hepsine. Bakalım şimdi zıplamayı da yapalım tabii ki arkadaşlar. T'ye basarak zıpladık ve güzel bir şekilde su ultimizi de atalım. Hoppa, güzel işte bu ve mükemmel arkadaşlar. Su ultimizi kullandık. Hemen buradan tabii ki şimdi hop bıçağımı çektim. Öldür bakalım, sağlığımız yerinde. Güzel dövüştük arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde vurduk ve öldürdük. üç tane korsan halt ettik arkadaşlar. Burada bir tane güzel bir tane sandık var. Ne geldi bize? O içinden bıçak mı çıktı? O hazine toplandı diyor arkadaşlar. Kılıç aldım sonunda. İşte bu ve gelin şimdi. İşte bu arkadaşlar. Şimdi gelsinler. Ben bunları şimdi çatır çutur keserim arkadaşlar. Gelin bakalım korsanlar. Nerede şu korsanlar? Şimdi bir tanesini öldürmek istiyorum arkadaşlar. Yeni aldığım kılıçla keseceğim onu. Gel bakalım şöyle. Hoppa, işte bu be, mükemmel. Oo çok iyi be. Güzel arkadaşlar. Tabii ki ileride daha güzel itemler çıkacaktır. Ne yapıyorsun ya? Havalarda uçmaya çalışıyor. Bana hareket çekme. Gel bakalım şöyle. Hoppa, vurdum işte, bir daha vurduk arkadaşlar. Güzel, sağlığımız da çok güzel yerinde. İşte mükemmel bir vuruş. Hayır, suya düşme. İşte bak bu kötü oluyor arkadaşlar. Suya düştük mü iyi olmuyor hiç. İyi, buradan yer varmış arkadaşlar. <laughs> Su bizi mahvediyor ya. Neredeydi o? Bizi suya attı ya. Gel bakalım şöyle. Ay arkadaşlar gerçekten dövüşler keyifli. Yine çene korsanı geldi. Bir tane daha korsan geldi. Ya gidin bırakın benim peşimi arkadaşım. <laughs> Biz nerede nereye çıktık onu da bilmiyoruz. Yolda mı kaybettik yoksa arkadaşlar? Bakalım öncelikle korsanları yok etmemiz gerekiyor herhalde arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyor. Bütün korsanları yok ettik mi? Yeni görev mi açılacak bize arkadaşlar? Doğrudur ya. Çünkü diğer arkadaşımıza söz vermiştik. Onun bütün hepsini halledecektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oho. Ne oldu? Güçlendim arkadaşlar. Acayip bir şekilde. Bakalım şu neymiş arkadaşlar. Aa. <laughs> Elimde bir şey daha var. Bir şey daha bulduk arkadaşlar. Bu neymiş? Charging enerji veriyormuş arkadaşlar. Çok güzel materyaller de buldum. Hadi bakalım şimdi gel, çektim kılıncı. Hepsini, bütün korsanlarımı öldüreceğiz ya. Gel bakalım şöyle. Hop. Ha? Korsan mı bu? Değil bu arkadaşlar, bu korsan. Bu başka bir şey. Bakalım kaç tane korsan kaldı? Eee korsan kalmadı. Yeni görev açıldı arkadaşlar. Astrid. Bakalım burada arkadaşlar. Astrid'le bir konuşalım. Selam dedi. Hey you found me. Beni buldun sonunda dedi. İşte bu arkadaşlar. Zaten bütün arkadaşlar hikaye gördüğünüz gibi hep korsanlar üzerinde geçiyor. Onlar da korsandan kaçıyorlardı. Ve diyor ki bu yer nedir? Are you okay? Her şey yolunda mı diyor. Ne yapmam gerekiyor diyor. Biz direkt oyuna geçelim arkadaşlar. Ne yapmam gerektiğini soralım bakalım. Bilmiyorum diyor. Hafızamı yoklama seçeneğini bir seçelim bakalım arkadaşlar. Sen hafızanı kaybettin diyor arkadaşlar bize. Bakalım Gerlock diye my sister, yani bir tane kız kardeşi varmış, ismi Gerlock'muş ve o da hafızasını kaybetmiş arkadaşlar. Bizi çok güzel bir ödül verecekmiş tabii ki. Great diyelim, teşekkür ederim. There should be some space clothes up there. Yukarıda bir yerde arkadaşlar güzel kıyafetler varmış herhalde sanırsam. Hemen oraya gideceğiz bakalım arkadaşlar. Sağ ol, teşekkür ederim Astrid. Bakalım yukarıda bir dinlenmeye geçiş yapalım arkadaşlar. Bize odamı hazırladılar. Kılıncımızı da alalım içeriye arkadaşlar. Güzel bir şekilde odamız bu mu? İki tane oda var burada. <laughs> Arkadaşlar hemen hop giydim. Güzel. Bu benim odam mı? Burada bir tane ödül var. Bu mu? Bu değil mi benim odam? Yoksa bu mu arkadaşlar? Bilmiyorum hangisine girmemiz gerekiyor. İşte odamızı bulduk arkadaşlar. Sinematik girdi. A few hours later, birkaç saat sonra diyor arkadaşlar. Ne oluyor? Aga be arkadaşlar, uykumuz mu geldi? Uyuduk mu? Ne yaptık arkadaşlar? Gerçekten çok uzun süreli bir oyun ve hikayeli bir oyun dediğim gibi arkadaşlar. Tabii ki burada yavaştan ben bırakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü devam edersek bayağı uzun sürecek. Burada görevleri yapmak gerekiyor. Çarkımıza çıktı bu oyun. Umarım keyiflidir arkadaşlar. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.